Esaret yeni bölümde neler olacak? Hira saygı görmeye başlayacak. Esaret dizisinde heyecan dorukta. Hira artık Demirhanlı konağının hanımı olmaya hazırlanıyor. Kendisi her ne kadar bu durumun farkında olmasa da Orhun'un ilk hedefi Hira'nın evde saygı görmesini sağlamak. Orhun evdeki yanlış anlaşılmaları gidermek, Afife'nin, Eda'nın saçma düşüncelerini yok etmek için Hira'yı sevdiğini gösterip gözdağı verecek. Böylece herkes Hira hakkında konuşmadan önce iki kere düşünecek. Eda hala Hira'nın katil olduğunu düşünüyor. Orhun'un neden Hira'ya yaklaştığının farkında değil. Orhun'un yeni planlar peşinde olduğunu sanadursun Orhun gereken cevabı Eda'nın yüzüne karşı söyleyecek. Eda ise hırsından kendini yiyip bitirecek. Orhun, Hira'yı yeniledi. Hira'nın dış görünüşü de değişiyor. Orhun, Hira'yı yeni baştan mı yaratıyor? Orhun evdekilere mi gözdağı veriyor yoksa Hira'yı mı etkilemeye çalışıyor? Hira'nın elbiseyle ya da parayla bir derdi yok. O şu an düşüncelerinde boğuluyor. Nihan'ı kendi elleriyle öldürdüğünü sanıp vicdan azabı çekiyor. Orhun ise vicdanını susturmayı bu yolla deniyor. İkili elbet bir noktada buluşacak. İşte o zaman her şey bambaşka olacak.